Merhaba sevgili gençler. Din kültürü yazılı sorularıyla karşınızdayız. 11. sınıflar için hazırlanmış yeni müfredatta uyumlu 2. dönem 1. yazılı soruları arkadaşlar. Uzun cevaplı soruların cevaplarını önceden yazdık, hazırladık. Çünkü şimdi yazmamız halinde videomuz yani 45-50 dakikayı bulacağı için önceden cevapları hazırladık. Kısa cevaplı olanları ise sizlerle beraber cevaplandıracağız. Şimdi soruların cevaplarını okumaya başlayalım. Arkadaşlar yeni hazırlandığı için bütün web sitelerinde bu sorular var. Karşınıza çıkabilir. Onun için lütfen not alın ve dikkatli takip edin. 1. Hidayet, ulaşmak, delaletten korunmak için. Hidayete ulaşıp delaletten korunmak için insana düşen görevler nelerdir? Evet, insana hangi görevler düşer arkadaşlar? Hidayete ulaşabilmek için, delaletten yani içine düşülen kötü durumdan kurtulmak için neler yapmamız gerekiyor? Yüce Allah Kur'an'da insanın yükümlülüklere muhatap olacağını ve imtihana tabi tutulacağını bildirmiştir. Allah insana akıl ve irade vermiştir. Hayrı şerden, hakkı batıldan ayırma kabiliyeti vermiştir. Kitap ve peygamber göndermek suretiyle de hidayet ve delalet yollarını açıklamıştır. Doğru yoldan olma ve doğru yoldan sapma insanın özgür iradesine bırakılmıştır. Kişi hidayete kavuşmak için sebepleri araştırmalı ve onlara sımsıkı sarılmalıdır. Yüce Allah'ın rahmeti ve lütfu gereği seçtiği peygamberler ve gönderdiği vahiyler kulların hidayetine bir vesiledir, yani bir aracıdır diyor. Evet, diyor ki Allah gerekli olan her şeyi yapmıştır. Kutsal kitaplar aracılığıyla peygamberlere bunları bildirmiştir. İnsanlara rehberlik edecek peygamber ama insanı özgür iradesi ve aklıyla baş başa bırakmıştır. Doğruyu seçme insana kalmıştır diyor hidayete ulaşmak için. Evet, birinci sorumuzun cevabı buydu. İkinci sorumuzu cevaplandıralım arkadaşlar. Daha kısa cevaplı. İhlaslı ve samimi olmak toplumsal hayata nasıl yansır? Sıralayınız. İhlaslı ve samimi ne demektir arkadaşlar? İbadet ederken Allah'a karşı hiçbir çıkar gözetmeden sadece samimi bir şekilde Allah'a kulluk etmek, iman etmek için ibadet etmeye ne denir? İhlas denir. Evet, okuyalım. İhlas ve samimiyet olduğu müddetçe sosyal ilişkilerde doğallık ve dürüstlük hakim olur. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Hiçbir çıkar gözetmeksizin ihlaslı olursanız karşıdaki kişi de bir çıkar gözetmediğinizi fark ettiği anda tabii ki ilişkileriniz doğal ve güzel olacaktır. B. İnsanlar arasında mala ve mevkiye düşkünlük azalacaktır. Evet arkadaşlar, samimiyet olduğu zaman mal ve mülkiyet ikinci, üçüncü hatta beşinci, altıncı plana düşecektir. C. Dünyevi çıkar ve hırslar kişilerin hayatında uzaklaşır. Dünyevi kişi ve hırslar. Biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar güncel olarak? Seküler yaşam diyoruz değil mi?
Evet, sekülerizm, seküler yaşama, dünyevi çıkarlar, dünyevi yaşam, dünyevi hayat deriz. İşte bunlardan uzaklaşır birey. D. Bu sayede toplumda huzur ve mutluluk hakim olacaktır. İnsanlar çıkarlar ve hırsları peşinde koşmazsa elbette ki huzur ve mutluluk olur. Toplumda bir bölünmüşlük olmayacaktır arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz ne diyor? Mütaki bir Müslüman hangi sıfatları üzerinde taşımaz? Mütaki ne demektir arkadaşlar? Hidayete ulaşmış, yani Allah'a sırf kulluk etmek için ibadet eden kişiler hangi sıfatları üzerinde taşımamalıdır? Şimdi burada kısa kısa cevaplı olduğu için beraberce sıralayalım arkadaşlar. Bir kere en başta insan kaba olmamalı. Evet. Kabalık olmayacak. İkinci sırada arkadaşlar sert ya da kırıcı olmayacak. Biz buna ne diyoruz? Haşin diyoruz değil mi? Haşin. Haşin olmayacak. Biz buna sert, parantez içinde yaz. Kırıcı, haşin ne demektir? Onun açıklamasını da yapalım. Üçüncü olarak haksızlıklara asla ve asla bulaşmayacak ve izin vermeyecek arkadaşlar. Haksızlık. Dördüncü olarak hiçbir şeye isyan etmemelidir. İsyankarlık. Bunlar mütaki bir Müslümanın taşımaması gereken özellikler. Onları sıralıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki şehvet düşkünlüğü olmayacak. Şehvet düşkünlüğü. Evet, başka hangi tür özelliklere sahip olmalı? Kesinlikle açgözlü olmamalı bir Müslüman. Açgözlülük üzerinde olmamalı. Edepsizlik yapmamalıdır. Evet, edepsizlik olmamalıdır. Son olarak utanmaz bir kişiliğe sahip olmayacak, gerektiği yerlerde utanabilmelidir değil mi? Yani biz buna ne diyoruz günlük dilde? Hayasızlık. Parantez içine de yazalım. Belki bilmeyeniniz olabilir. Utanmazlık arkadaşlar, hayasızlık, utanmazlık sıfatını taşımayacak. Evet, mütaki bir Müslüman bu özellikleri taşımamalıdır sevgili gençler. Geçelim bir sonraki sorumuz. 4. Hangi fiiller cihat sayılır? Arkadaşlar cihat ne demektir? Allah yolunda mücadele etmeye, ama her konuda. Cihat denince aklınıza savaş gelmesin. Cihat Allah yolunda her alanda mücadele etmeye denir sevgili gençler. Sıralayalım bakalım hangi neler cihat sayılırmış? İman edip salih amel işlemek, yani güzel davranışlarda bulunmak. Evet.
Fitne ve fesadı önleyip güven ve huzuru sağlamak. Evet, bunlar cihat sayılan davranışlardır. İslam'a ve insanlığa yararlı olacak ilmi çalışmalar yapmak. Evet, insanlık için faydalı olacak çalışmalarda bulunmak. İslam'ın çizdiği ölçüde ticari ve ekonomik faaliyetlerde bulunmak. Evet, aşırılığa gitmemek şartıyla diyor tabii ki. Ne diyor? İslam'ın çizdiği ölçüde. Bir sonraki iyilikleri yayıp kötülüklerin ortamdan kalkması için çalışmak. Evet, güzellikleri insanlığa duyurmak, insanların güzel davranışlarda bulunması için kötülükleri yok etmek ve güzel davranışları yaymak. Sonraki davranış ise gerektiğinde vatanını savunmak için düşmana karşı savaşmak, şehadet noktasına kadar gidebilmelidir diyor. Yani vatanını ölümüne savunabilmelidir. Evet arkadaşlar, bu fiiller işte cihat sayılan fiillerdir İslam dinine göre. Şimdi geçelim başka bir soruya arkadaşlar. Burada ne verilmiş? Aşağıda 5-12 sorularının cevaplarının tamamını mutlaka alt sayfada yer alan cevaplar kısmı, alt sayfada cevaplar kısmı varmış. Bakalım bir. Hangi sorunun cevabı bu açıklama? Onları yazınız diyor arkadaşlar. Bakalım. 5. sorumuzu yapalım. Allah'ın dinin tüm insanlığa ulaştırılması esnasında ölen veya öldürülen kişiye ne denir? A. Allah'ın dinini insanlığa yaymak için işte bu yolda az önce bahsettik arkadaşlar. Ölen kişiye ne denir? Şehit denir değil mi? Hemen 5. sorumuzun cevabına şehit yazıyoruz sevgili gençler. Buraya şehit yazılacak. Şimdi 6. sorumuza bakalım ne diyor? Allah'ın ihlasın zıddıdır. İhlas nedir? Samimi olmaktır. Yalan söylememektir değil mi? O halde ihlasın zıddı ne olabilir? Yalancılık olabilir. Bakalım. Allah rızası için yapılması gereken ibadetleri ve güzel davranışları insanlara gösteriş için yapıp kendini, ibadetini beğendirme isteği, ibadetleri Allah'tan başkasına sunma anlamında kullanılır. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Hakkında bilgi verilen kavrama biz riyakarlık ya da sahtekarlık deriz ama genelde riya olarak geçer. Evet, biz bunlara riyakar, sahtekar, düzenbaz insanlar deriz. Geçelim 7. soruya bakalım. Bizden ne istiyor? 7. Allah'ın insanlara akıl, düşünme, öğrenme, hatırlama gibi yetenekler vermesi ve insanların bunları kullanarak doğru yolu bulması. Hiç uzatmaya gerek yok. Az önce yukarıda buna benzer bir soru yapmıştık değil mi? Biz buna ne demiştik? Hidayet demiştik arkadaşlar.
İnsanların aklını kullanarak doğru yolu bulmasına, doğruya yönelmesine hidayet denir. Geçelim 8. soruya. İslam'a göre en büyük günah. İslam'a göre en büyük günah nedir arkadaşlar? Ben hemen şuraya yazayım. Şirk koşmaktır değil mi? Allah ile birlikte başka varlıklarında ilah olduklarını kabullenmek ve onlara kulluk etmektir. İşte gerisini okumaya gerek yok. Sorumuzun cevabı şirk ya da ortak koşmak. Şirk koşmaktır değil mi? İşte bu kavram tanımlanmış. Geçelim 9. sorumuza. İslam dininin insanlığın huzuru ve güzelliği için koymuş olduğu ilkelere uygun davranmak amacıyla çalışma ve gayret sarf etmektir. Ayrıca insanın her türlü kötülüğe, nefsine, şeytana karşı verdiği mücadele. İşte burada sorunun anahtar kelimesi arkadaşlar mücadeledir. İslam için her türlü güzel davranış için mücadele etmeye biz ne diyorduk? Cihatta bulunmaktı değil mi? İle içindeki kötü duygu ve düşünceleri yenme çabası şeklinde tanımlanmaktadır. Bununla birlikte Allah yolunda savaşmak da bu kavramın anlamları arasındadır. Evet, cevabı aranan nedir? Kavram tabii ki cihat ya da cihat kelimesi olarak yazabiliriz. Kaçtı bu? 9. Evet, biz buna cihat diyoruz. 10. sorumuz arkadaşlar. İnsanın bütün söz, davranış, inanç ve ibadetlerinde yalnızca Allah'ın rızasını gözetmesi anlamına gelir. Evet, sadece Allah'ın rızasını gözetmesi, kullukta Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Şirkten uzaklaşarak tek olan Allah'a gönülden inanmaya biz ne diyoruz sevgili gençler? Cevap aslında orada ihlas denir değil mi? Bunun cevabı İhlas. Siz videoyu durdurup tamamını okuyun sorunun arkadaşlar. Video uzamasın diye hemen cevabını bulduğum anda ben yazıyorum. 11. Allah'ın rızası uğruna inanç, ibadet, ahlakla ilgili konularda yapılan her türlü güzel iş ve davranışta bulunmaya biz salih amel deriz değil mi arkadaşlar? Evet, biz bu davranışlara, iyi, güzel, hoş davranışlara salih amel denir. 11. sorumuzun cevabı. 12. sorumuz, Yüce Allah'a iman edip dinin emir ve yasaklarına uyarak Allah'a karşı gelmekten sakınmak, dünya ve ahirette insana zarar verecek inanç, söz ve davranışlardan uzak durmak anlamına gelen ise takva, takvaya ulaşmaktır değil mi arkadaşlar? İşte ne diyor? Allah'a karşı saygılı olması, ona itaatsizlik etmekten sakınma. Bu kavram elbette ki takvadır. Evet, takvaya ulaşmaktır. Takva bitişik yazılır. Burada özür diliyorum, ayrı yazıldı gibi oldu. Bitişiktir arkadaşlar. Evet, bu sorumuz da bitti. Bakalım başka bir şey var mı? O varmış. Karşılaştırma mı varmış? Evet, eşleştirme sorusu varmış arkadaşlar. Eşleştirme sorusunu hemen beraberce yapalım bakalım.
Şurayı bir okuyalım. Söz ve fiillerde ileri aşırılığa gitmeye ifrat denir arkadaşlar. İfrat nerede? A, ifrat. Söz ve fiillerde ileri aşırılığa. Evet, ifrat denir. O halde ifratın karşısına getirip A'yı yazıyoruz. İkinci sorumuz bakalım ne diyor? İhsan sahibi kişilerin Kur'an'daki ismine ne denir arkadaşlar? Evet. Kur'an'daki ismine ne denir? İhsan sahibi kişilerin. Şöyle bir bakalım. Muhsin mi denir değil mi? Muhsin denir sevgili gençler. Doğru cevap B miydi o? Bakalım, yanlış yapmayalım. Evet, İhsan sahibi kişilerin Kur'an'daki ismine muhsin denir. B'yi getirip buraya yazdık. C'ye gelelim. İyiliği emredip kötülüklerden sakınmak demektir. Bu hangi kavramda arkadaşlar? İyiliği emredip kötülükten sakınma. Emril bil maruftu değil mi? Doğru cevap nerede? C en aşağıdaymış. C'yi getirip en aşağı yazdık arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz D. Dinin emirleri öğrenip ona göre yaşamak ve başkalarına öğretmektir. Ha. Yani Allah'ın göndermiş olduğu emir ve yasakları öğrenin diyor. Daha sonra da yaşayın ve başkalarına öğrenin. Buna ne denir diyor arkadaşlar? İrşattı değil mi bu? Nerede var mı İrşat? Evet. Şurada irşat denir sevgili gençler. D'yi şuraya yazıyoruz. Bir sonraki ise E. Gerek mallarıyla gerekse canlarıyla Allah yolunda cihat edenlere ne deniyordu arkadaşlar? Bu sorunun cevabı çok basit. Evet. E'nin karşısına ne yaz? Gerek mallarıyla gerek ise canlarıyla mücahit denirdi değil mi? Mücahitler. Mücahit kişiler var mı? Yukarıdaymış. Evet, hata yapmayalım arkadaşlar. Kavramlar birbirinin içine girmiş şekilde. Gerçekten anlamlarını okuduğunuz zaman birçoğu birbirine zaten benziyor. F. Takva sahibi kişiye, yani Allah'ın rızasına uygun olarak yaşayan mümine ne denir? Az önce aslında biz buna değindik arkadaşlar. Mütakiydi değil mi? Az önce buna benzer bir soru yukarıda cevaplandırmıştık. Mütaki neydi? F miydi? Evet, F harfiymiş. F harfini de buraya yazdık. G harfi bakalım bizden ne istiyor? Kişinin kulluk görevini yerine getirirken Allah'ın her an kendisini gördüğünü, evet, bilerek bilinçli ve dikkatli yaşamasına, biz ne? Allah bilendir, Allah duyandır değil mi? Allah her şeyi bilir. Allah'ın sıfatlarının arasında var. İşte bunu bilerek yaşayan, ibadet eden kişiye ne deniyordu sevgili gençler? İhsandı değil mi? İhsan hangiydi? G harfi. Hata yapmayalım. G, İhsan. Evet. Hemen geçelim. Bir sonraki var mı?
Kişinin kulluk görevini yerine getirirken Allah'ın her an kendisini... Bunu yaptık, özür diliyoruz. H. Hidayetin zıttı A. Hidayetin zıttı ne olabilir? Hidayet güzel yaşamak değil mi? Hataya düşmeden Allah yolunda, Allah huzurunda güzel yaşamaya denirdi. O halde hidayetin tersi ne olabilir ki? Hataya düşmek olabilir mi? Delalet var değil mi? Dalalet. Evet, doğru cevap dalalet olacak. Haş. Evet. Bunu da yaptık. Geriye ne kaldı? Hidayeti yaptık. Evet, şu kaldı arkadaşlar. Bakalım. Allah yolunda veya onun korunmasını emrettiği kutsal değerler olan din, vatan, namus, mal ve can güvenliği için mücadele ederken hayatını feda etmeye şehit ya da şehadet. Şehadet İ harfi getiriyoruz. Şehadet, şehit yok değil mi arkadaşlar? Bakıyoruz, yok. Şehadet o halde İ harfini buraya yazdık. Geriye ne kaldı? Sırat-ı müstakim kaldı. Evet, Allah'ın gösterdiği dosdoğru yol ve İslam dini anlamlarından kullanılır. Aynı zamanda Kur'an'ın emirlerinin ve koymuş olduğu ahlaki ilkelerin Hazreti Peygamber'in yaşadığı biçimde yaşanmasını, evet doğru cevap K harfini getirip sırat-ı müstakime yazıyoruz. Evet, bu sorumuz da bu şekilde bitti. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Yokmuş. Evet arkadaşlar, güzel bir sınavdı gerçekten. Genel tekrar sanki yaptık gibi, çalışma kağıdı sanki, her türlü kavramla karşılaştırdık. Gerçekten karşılaşmadığımız bir kavram burada kalmadı. Çok güzel bir sınav. Siz de birkaç defa izler ve not alırsanız sınavınızda 100 almamanız için hiçbir neden yok. Bir sonraki sınavda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz sevgili gençler. Başarıyla kalın ve lütfen abone olmayı unutmayın.